Arkadaşlar diğerinin hata verdi. Onun yarısını çektim. Bunun ikisi devam ediyoruz ona. Evin duvarlarını yapmıştık çatısında. Lambasını döşüyorduk oraya. Ya yanlış haritaya girdim. Arkadaşlar ben haritadan çıktıktan sonra geliyorum. Arkadaşlar ben düz bir haritaya geçecektim. Ama bura baktım diğer haritadan daha güzel. Ben buraya daha güzel bir ev yapabilirim. O altın eve devam ederim. Sıkıntı değil. Ama ben bundan sonra altın eve yapabilirim. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben hepsini yapabilirim. Ben bütün her şeyi yapabilirim.
Ben de ses.
Bakın. Buraya istersem adam bile yaparım.
Yok.
Sus bile bir dakika ya.
Yapsana.
Alın, alın size. Tamam yapayım. Lay lay lay. Dan, du, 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 du. Na, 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 na. Du, du, du.
Neyle oynuyor?
Sus sus. Bir konuşma ya. Adamı yapayım abi. Tamam. Bu ortaya yapmak istemiyorum fazla. Keşke kımıldatabilsem. Arkadaşlar önden bakınca pantolona hazır oluyor.
Tam, tam insanlar.
Onun ayakları olsun.
İçine mi gireceğiz?
Evet. Sus Bilal ya, sus. Arkadaşlar, ben buralara onun pijamasının alta desen yaptım. Kafanı da benzettim. Bakma bu. Bura pantolon kısmı arkadaşlar. Buradan itibaren gövde. Gövdesi de lavlı bir desensin. Aha, gitti üstteki reklam. Şükür. Kurtuldum.
İyi de var.
Bilal, sus ya. Buradan gitsin. Videodayken konuşmanı istemiyorum.
Yapma öyle. Gel.
Gelmişsin diye bir şey demiyorum ama.